Selam, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Merhaba de. Selam. Bugün sizlerle birlikte Alanya vlog çekeceğiz. Yani inşallah kızımla birlikte çekeceğiz. Benden çok istediğiniz Instagram'da annem yanına gelmiştim Alanya'ya. Sizler için ben de vlog yapmaya karar verdim. Ama bu görüntüler parça parça görüntüler olacak. Çünkü hepsini bir güne sığdırırsam sizi çok yorar. Zaten sığacağını da düşünmüyorum. Parça parça görüntü, görüntüler olacak. Ama sığdırabilirsem olmadı. Bir gün içinde de çekmeye çalışırım kısa kısa görüntü olarak. Yapma kızım. Ee, şimdiden sizlere iyi seyirler. Kanala, kanala abone olup yorum like yapmayı unutmayın. Görüşürüz de şimdiden. Hadi geçelim videoya da. Öpücük at. Gelecekteki kanalımın sahibi veliahtım. Oluşum da büyüyor. <laughs> Hadi videomuza geçelim. İlk durak olarak bir yere yemeğe geldik. Ben döner yiyeyim dedim. Annem Adana yiyor. Şimdi size sürprizim var. İllengeç görümcemi de getirdim. Bu defa Adana yediriyorum. Afiyet olsun.
Ellengeç yemiyorum bu sefer, Adana yiyorum.
İşte bak benim gibi gelinler de bulacaksın. Seni Alanya'ya kadar getirdim.
Sağ ol, teşekkür ederim canım.
Bu da annem, bu da görümcemin çocukları. Bu da benim güzel kızım. Evet arkadaşlar, şimdi Alanya Kalesi'nin oraya geldik. Zaten Alanya denince akla ilk kalesi geliyor. Yıllar öncesine dayanıyor hikayesi. Restore edildi. Bayağı bir turistlere de misafirperverlik yapıyorlar. Bunu yıllar öncesinde padişahlık döneminde denizden gelen, sahilden gelecek olan saldırılar, saldırılar için yapılmış. Koruma amaçlı tophane vesaire de var. Şimdi zaten göstereceğim. Şurada da turizme dayalı yatları kiralıyorsunuz. İster günübirlik, ister saatlik. Ah sene hamileyken mamiyle gelmiştik. Şimdi oğluma hamileyim. Tek başıma geldim. Ama bu defa binmeyi düşünmüyorum. Çünkü bunda bulantım çok oluyor. Neyse şimdi kaleye doğru yürüyelim. Orada tekrardan bir görüntü alırız sizlerle. İçini de gezeriz çıkabildiğim kadarıyla artık. Evet arkadaşlar, şu an Alanya'nın tarihi kalesine geldik. Zaten Alanya deyince akla ilk gelen şey kalesi. Şöyle aşağıdan yukarı doğru görüntü alalım bir bakın. Herhalde savaş olacak olsa biz kendimizi koruyacak normal ev yapamıyoruz ki. <laughs> Böyle bir kale yapalım. Hadi biraz içini gezelim. Yani elim verdiğince, canım dayandığınca yukarıdan merdivenden çıkıp sizlere de gösteririm. Şöyle şuradan sanırsam kuş bakışı yapıyorlardı. Sahili görüyorlar buradan tam. Netleştirebilirsem şurada bir gemi var, size göstereceğim ama ee, şöyle. Arkadaşlar kaleye girecektik. Hatta Dim mağarasına girecektik. Aynı zamanda bu tersanenin oralara girecektik. Fakat yedi buçukta kapanıyormuş. En az yediye beş kala girilmesi gerekiyormuş. Saat yediye on geçiyor. Biz geç kaldık. Giremedik. Neyse burayı da böyle göstermiş oldum. Diğer yerlerine götürürüm sizi. Keşke girebilseydik ya da yarın gelebilirsem yarın gelip çekerim.
Ne? Efendim kızım? Aa, sen bebek var ama. Anneciğim. Geleceksin mi? Vlogumuza tam, <laughs> tam gaz devam edeceğiz ama kızım yoruldu galiba. Şu tere bak. Anne tutarım, bırakır mıyım? Gel kızım.
Birden kaçar.
Yani henüz kaleye bile çıkmadan, bu arada saat sekiz olacak neredeyse. Hala hava aydınlık. Kaleye bile çıkmadan çay bahçesine geldik. Biraz da burada vakit geçirelim dedik. Şey gibi oldu bu. E, tadım testi gibi vesaire içerikler oluyor ya, aynı ona benzedi vlogdan çok. Neyse şimdi geldik. Ah seni de burada bir çarpışan arabalara falan bindireceğiz inşallah. Bu da meşhur Alanya'nın Karacala. Yani daha değişik oluyor da rengi. Bunu da herhalde şey dizayn olarak bu şekilde koymuşlar. Burada çok biniyorlar bu tarz motorlara. Yani çok iyi egzoz patlatılıyor. Kedi evine geldik. Bence çok ince bir detay ya. Burası için çok güzel. Osmaniye'de bu tarz bir yer görmemiştim. Burada sahipsiz kediler, yani sokak kedileri hep burada barınsın diye yer yapılmış. İşte beslemek isteyenler de besliyor. Zaten belediye tarafından da besleniyor. Şuna bakın. Buraya da en çok ablam için geldim bu arada. Şöyle bir bakarsanız o kadar çok seviyor ki.
Ne diyorsun ki?
Geçenlerde kendinin ev kedisi vardı bu arada.
Ne diyorsun ki?
Geçenlerde kamyon çarpmış ne yazık ki, bir anda diğer sokak kedilerine uymuş. Tam kaçarken ölüyor. Başsağlığına gittik biz de. Yani diyor ki evladım gibi diyor. O sevgi başkadır tabii ki. Ben hiç hayvan sahibi olmadığım için <laughs> iki tane seçeneği saymazsak o kadar duygusunu bilemem.
Ne? Ay canım benim.
Şunlara bakın.
Ne kadar akıllısın.
Abla acaba Mustafa abinin dediği kedi bu muydu? Bir tane de kedi sahiplenip Osmaniye'ye götüreceğiz bu arada.
Ne? Aa.
Kedilere bakın.
Hmm. Sen ne diyorsun? Hmm. Hadi otur anam benim, otur otur otur.
<laughs> Götürelim abla. <laughs>
Anam anam anam. Sana bekleyin.
Niye çalsın? Zaten bunlar sokak kedisi.
Hmm.
Sahiplendirip evde baksan hayra girer.
Sen burada mı oynuyorsun?
Oy kızım benim. Evet arkadaşlar, şu an Alanya'nın terasına geldik. Genelde buranın gençleri, işte aileler vesaire buralarda piknik yapıyor. Özellikle alt tarafında akşam çekim yaptım ki manzarayı görün diye. Hem buradaki sular, oturacak insanların işte bankları vesaire. Burada da tur tarzında bir şeyler yapıyorlar sanırsam. Bayağıdır gelmediydim. Yani <laughs> cıvıl cıvıl buralar. Akşam manzarası şu şekilde, sırf bu manzarayı görün diye akşama bıraktım burayı. Böyle. O kadar güzel ki yorumlara yazın yani. Böyle güzel manzarası olan diğer yerleri.
Vlogun ikinci gününden hepinize merhaba arkadaşlar. Geçenlerde dediğim gibi vlog yetişmedi. O yüzden bir gün sonraya kaldı. Bugün de sizlerle birlikte Alanya Dim Çayı'na gidiyoruz. Yani yazın turistlerin, yerli vatandaşların akın akın gittiği bir yer. Çünkü çok serin oluyor. Suyu buz gibi, inanılmaz derecede, yani eksi derecelerde. Hem isterseniz suyun içerisinde çardak, çardaklar var. İsterseniz dağın eteklerine yapmışlar. Zaten görüntüsü cennetten bir köşe gibi muazzam. Şimdi annem, görümcem, işte kızım, görümcemin oğlu falan hepimiz birlikte gidiyoruz bakalım. Ahsen'i de biraz orada suya sokarım. Havuzları var. İşte ise biraz eğlenmiş olur. Bu sıcaklarda çok rahatlar. Daha sonrasından işte gittiğim yerleri de bu şekilde eklerim. Hadi gidelim bakalım. Arkadaşlar şu şekilde çardakların içinde oluyor her şey. Yani gerçekten muazzam bir görüntü. Suları da çok soğuk. İnanılmaz derecede hem de. Ahsen Masal da şöyle şurada.
Efendim. Ay o Veysel bakıyor mu ona?
Size e, menülerini göstereyim. Burada her çeşit yani yemek, salata, işte ne bileyim içecek vesaire hepsi var. Bu şekilde menüleri var. Yani direkt kahvaltı hepsi mevcut. Dondurma, nargile falan. Görümcem gene yanımda. Ellengeç yedireceğim şimdi ona. Bir de annem.
Yemem.
Ne var kız elinde? Ha, elektronik sigara. Mami Dubai'den getirmişti. Ben kendime balık söyledim. Onlar dedi ki biz tokuz. Yağlı balık söyledim. İşte yanına kola falan söyledim. Şimdi hemen demeyin kola zararlı diye.
Veysel.
Biraz içeceğim. Zaten tamamını bitiremem. Canım istedi o yüzden o şekilde söyledim. Ahsen Adana sıcağında o kadar yanmış ki yavrum sudan çıkmıyor. Bir de milletin bak çocuklarına su atıyor.
Ya bir tanesini de bize attı ya.
Efendim görümceciğim?
Bize de çek de bize de at.
Atarım bunu, YouTube'a atacağım zaten. YouTube'da uzun halini izlersin. Şöyle bir kendime balık söyledim. Annemgil yedi diye hiçbir şey istemedi. Onlar çay içecek. Yani buraya geleli bir buçuk saat oldu. Ahsen Hanım hala sudan çıkmadı. Neden? Ne yapıyor?
Bugün abla bağlıyım.
Ne yapıyor?
Ablam avucu
Havuzda yüzüyorsun. Hadi gel dönen parka gidelim. Ellerin buruş.
Hayır.
Eline bakın. Buruş buruş olmuş.
Hayır.
Evet.
Hayır.
Evet.
Hayır. Hayır.
Tamam. Vlogumuza biraz ara verdik. Annemin eski komşusu <laughs> kahveye geldik. Sohbet hemen direkt koyulaştı. Yani birazdan devam ederiz. Buradan sonra Ahsen'i Luna Park'a götüreceğim. Of, buradaki dönen dedikodu da hiçbir yerde yok. Gerçekten kadınlar her saniye bıraksan konuşur bence. Evet, Alanya vlogumdan gün konseptine geçiyoruz. Ahsen Hanım, Ahsen Hanım ne içersiniz? Ahsen, su mu içeceksin?
Yere su dökmesin mi?
Yok, aklına getirme.
Al bak dedim ya.
Ay. Son olarak Alanya'da İnek diye bir yer var. Oraya Ahsen Masal'ı Luna Park'a getirdim. Sürekli Luna Park istiyordu. Yani vlogumda ancak bu kadar şeye yer verebildim. Ee, eksiğim olduysa affola. Şimdi kızımın görüntülerini de çekerim sizlerle birlikte. Böyle yani son durağımız Luna Park oldu. Görümcemin oğluyla gidiyor. Ahsen, Ahsen Masal, Ahsen Masal. Havuzdan sonra saçı çok değişik oldu çocuğun. Bunu mu istiyorsun kızım? Tamam. Bekle abi çalıştırsın anneciğim. Veysel abisi gel.
Yenge korkma.
Korkmaz ya. Ahsen Masal geliyor. <laughs> El salla kızım, el salla. Bay bay et Ahsen. Gerçekten yaşlandığımı hissettim. Normalde vlogu hemen çekiyorum, bitiyor. Ama artık böyle bir yerlere giderken o kadar zorsunuyorum ki hem hamileyim hem Ahsen çok yoruyor. Daha sade vloglar daha iyi olur bence. Siz de yorumlara yazın ne tarz bir içerikler gelsin. O tarza uygun içerikler üreteyim ben de sizler için. Öyle yani yaşlanıyoruz artık. Bizden sonraki nesile kalsın bu işlerde. Ahsen el salla. Bay bay et kızım. Bay bay. Ahsen'in korkusu var. Yani bu korkuyu yenemiyor, o yüzden gene yeğenimizle şu trene bindi. Dün önünden geçiyorduk Luna Park'ın. Aslında biraz da o yüzden geldim. O kadar çok istiyordu ki. Ben de söz verdim yarın getireceğim diye. O yüzden bunu da vloga eklemek istedim. Bay bay kızım. Vlogun bir başka gününden hepinize merhaba. Bugün de Dimçay'ın üst tarafında yaylaya yakın bir yere geldik. Ahsen'in saçlarına bakın. <laughs> Bu ne? Annem saçlarını kesmiş kızımın. Sağ olsun. Böyle şey kınalı yapıncağa benzedi. Herkes çok beğendi. Aa, sen bir bak. Merhaba de. Merhaba. Annemler de burada. Görünmek istemiyorlar ünlülerimiz. Bu da görümcem. Şimdi size manzarayı göstereyim. Manzaramız da böyle bu şekilde. Şöyle çardaklar var. Buranın bir alt katı daha var. Şu görünen yer de baraj arkadaşlar. Bu Alanya'nın barajı. Gerçekten manzarası da havası da çok güzel buranın. Gelirseniz mutlaka uğrayın bu taraflara.
Ay pardon.
Şöyle biz kendimize gözleme söyledik, çay.
Ahsen. Gel.
Bence böyle yerlerde en güzeli el yapımı gözleme. Bir de yanında mis gibi demlik çay. Evet, manzara eşliğinde yeşil uzaylı.
Çarptı da Veysel çarptı mı?
Babası gilden öğrendi. Hadi kızım.
Ay galiba telefonun kırıldı anne.
Ha. <laughs> Kötü hislerle bakıyor dedi.
Yani gerçekten Mami'nin yokluğunu aratmıyor. Şurada süs için su, su yapmış adamlar. Bizim kızımız da ayağını oradan çıkartmış, ayağını yıkıyor. Allah'ım ya Rabbim. Mami iki. <laughs> Ne yapıyorsun annem ya? Tamam hadi gel, düşersin kızım, gel aşkım. Bir Alanya vlogunun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bu şekilde günlerimizi değerlendirdik. Yani pek fazla da çıkamadık açıkçası sıcaktan kaynaklı. Umarım videomu beğenmişsiniz. Artık bunun gibi daha farklı içerikler gelsin istiyorsanız yorumlara yazın. Ayrıca kanala abone olup yorum like yapmayı lütfen unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.